Meta şimdi savunma teknolojisi şirketi Anduril'le, yani eskiden beraber çalıştığı aslında ekip arkadaşının kurduğu şirket olan Anduril'le Amerikan ordusu için bir artırılmış gerçeklik başlığı üzerine çalışacaklarını duyurdular. Askeri amaçlı bir artırılmış gerçeklik başlığı olacak. Bunun için bir ortaklık kurmuşlar. Hem artırılmış gerçeklik hem de V R yani sanal gerçeklik ve otonom sistem kontrolü de sağlayacak böyle bir gözlük üzerine çalışacaklar. İleri teknolojileri savaş alanına taşımaya çalışıyorlar ve amaçlıyorlar. Bu girişimle beraber askerlere gelişmiş algı ve sezgisel kontrol imkanı sunacak bu başlık. Ve Mark Zuckerberg bir yandan da devletle de yakın olmak istediği için ve devletin her alanında daha fazla söz sahibi de olmak istediği için belki de şu anda Donald Trump'la Elon Musk'ın arasının da kötü olmasını da kullanarak belki de şu anda Meta'nın geleceğin bilgi işlem platformunu savunma alanına taşımaktan memnuniyet duyduğunu söylüyor ve Meta'nın şu anda aslında daha fazla askeri teknolojilere de giderek yatırım yaptığını görüyoruz. Bir anlamda da kendi alanını genişletiyor. Sadece ticari ürünler değil, biraz daha fazla hem askeri hem de böylelikle devletle arasını yakın tutmuş oluyor diyebiliriz.